Draw the rest başlıyor.
Evet canlar, bugün resim çizme yarışmasına gireceğiz ve en iyi resmi çizerek birinci olacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi oyunun mantığı çok basit. Tabii ki adımızı yazalım ki iyi resmi kimin çizdiği belli olsun dostum. Güzel, güzel. Oyuncu aile olarak başlıyorum. Şu an 3. Kaç kişi yarışıyoruz? 4 kişi.
4.
Ve 10 tane yıldız alan kazanır diyor. Kim kazanacak biz? Bunun devamını çiziyor.
Yani yuvarlak.
Allah'ım dur. Siyah, siyah. Tamam güzel.
Seninki zayıf ayı oldu.
Nasıl zayıf oy oldu ya?
<laughs> Zayıf bir pas.
Burasından arı sokmuş, şişmiş işte orası.
Gerisi yok.
Ya surat işte. Sence diyor bu resimlerden hangisi güzel diyor. Sence hangisi güzel? Ortadaki.
Ortadaki.
Ya bu biz buna yıldız verdik. Bakalım diğerlerde kime yıldız vermiş? Diğerler de bize yıldız verdi. Gördün mü?
Bize nasıl verdiniz yıldızı?
Ama en çok bizimki benziyor.
Hiç alakası yok ya.
Nasıl hiç öyle?
Biz kafasının üstünü bile kapatmamışız.
Diğeri koyun çizmiş ya. Diğeri koyun çizmiş. Ne alakası var?
Ya dön arkanı, kalbini tamamla ya.
Şimdi biz çiziyoruz. Kalbini tamamla değil mi? Ama böyle güzel tamamlayacağım. Sen diyorsun ki sen resim yapamıyorsun.
Bozuyorsun <laughs> falan.
Bozmuyorum. Böyle böyle tamamlayacağım. Bak şimdi. Bak.
Ne yaptın?
En güzel çizim bizim oldu. Net söylüyorum. Bizim haricimizde sence hangi güzel? Bu bence.
Evet.
Ortadaki güzel. İki yıldız bize verdiler canlar.
Ya var.
Bir yıldız da başkası aldı. Sen anlamıyorsun resimden. Sen resimden anlasan bana yıldız verirsin. Al çiz. Al ya al.
Hayır, hayır.
Al bir bakalım. Al al.
Hayır, hayır.
Al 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 al. Tamamla. Ağaç mesela. Çok süren yok bak, onu şey yapma, unutma.
Ya ne ağaç.
Şuradan apply yapman lazım. Yeşil rengi seç. Şimdi canlar Burçin çizecek. Bakalım nasıl çizecek. Ağaç.
Ağaç işte. Bu ağaç.
Yani ben de olsam bunu çizerdim zaten. Güzel bakalım.
Bu bir ağaç.
Bakalım sence hangisi güzel oldu onlarda? Ortadaki bence iyi olmuş. Elmasını bile çizmiş.
Elmas da güneşi çizmiş bence. Bu daha güzel olmuş.
Ya hiç alakası. Aa bize sana hiç yıldız vermediler. Sana hiç yıldız vermediler. Ya gördün mü? Resim çizme yeteneği benden sorulur. Ben resmi senden iyi çiziyorum.
Evet. Siz gerçekten resimden anlamıyorsunuz.
Kimse sana vermedi. Bak şimdi bir balina çizeyim de görsen.
Tamam, demek ki bunların çizim tekniği seninki gibiymiş.
Yani. Ya bak şöyle güzel balina çizen gördün mü sen? Gözünü de kırmızı çizeceğim.
Gözü kırmızı bir balina.
Aynen. Ağzı da yeşil olacak.
Demek ki çok acıkmış bir balina bu.
Aynen. Bak şimdi en çok ben alacağım. Hayır dostum. Ekstra bir güçlendirmeye gerek yok. Ben resim yeteneğimle herkesi yeneceğim. En güzel sence hangisi? Şu çok iyi yapmış.
Aa, bu deniz kızı gibi yapmış.
Deniz kızı yapmış. Helal olsun. Ben buna veririm yıldız.
Fikir güzel.
Fikir güzel ama iki yıldızı yine ben aldım. Büyük ihtimalle birinci ben olacağım canlar.
Ya niye?
Nasıl niye ya? Güzel ben çiziyorum ya.
Bu da çok güzel çizmiş.
O da güzel. Biz işte verdik ona yıldız. O da bize verdi. Arı. En iyi çizdiğim şey.
Ay çok garip.
Gönder. Çok garip falan değil. Nasıl ya? Hiçbir tane seçemiyoruz mu?
Kim oynuyor?
Seç, burayı kapat. Ben buradan bir tane siyah alayım.
Şöyle siyah hop.
Kim oynuyor bu oyunu ya?
Nasıl kim oynuyor ya? Sen kırmızı iğne çizecekler mi? Bak bakalım şimdi. Ya ben bu kırmızı iğneyle geçeceğim. Arının neyi olur bir de böyle?
Ne olur üstünün çizgileri olur.
Çizgiler olur.
Arının aslı sarı olur falan.
Hayır. Bak benimki en güzel olacak. Sence bunlardan ha...
Hayır, çok güzel olmuş.
Bu çok iyi çizmiş. Ya bu da fena değil. Uçak yapmış. Bu da zürafa yapmış ama en güzel benimki olacak. Bak. 3 yıldız da ben kaptım. Ya.
Neden?
Güzel ben çiziyorum.
Ya hayır, alakası yok ya.
Kupayı ben kazandım. Rakipler bile benim güzel çizdiğimi kabul ediyor. Sen etmiyorsun.
Ben etmiyorum arkadaş.
Herkes beni alkışlasın lütfen.
Şunlara bak ya. Hayır, çok kötü çizdim. Nasıl alabiliyorsun?
Bunları birinci sınıftaki çocuğa ver, o da çizer. Önemli olan düşünmek değil, çizmek.
<chuckles> Bak kabul ediyor. Birinci sınıftaki çocuk bile çizer diyor.
Evet, Yağız da çizer bunları.
Ya da
Ama önemli olan bunları çizebilmek. Beni alkışladılar, helal olsun dediler. Çizdin sen dediler.
çizebilmek diyorsun önemli olan.
Evet, çizebildim ben. Süper canlar, gördüğünüz üzere 6. levele geliyorum. Oyna. Tabii ki. Yeni bir sürü daha zorlu rakipler verdiler.
<chuckles>
Şimdi var ya görürsün. 10 yıldızı nasıl kapıyorum. Gönder gelsin.
Bence bu sana az bir şey ya.
Bak bak nasıl bana has bir şey. Sen şöyle mavi bir ördek gördün mü?
Bu bir ördek. Böyle ördek gördüm de mavi bir ördek görmemiştim hiç.
Bak bu da karnı tok.
<chuckles>
Karnı tok bir ördek. Bak net söylüyorum, biz birinci olduk. Şuna çok... Oh!
Aa, çok iyi.
<laughs> Bu da çok iyi çizmiş. Ama en gerçekçi bu. Buna veriyorum ben yıldız.
Aynen o da.
Ben ona veriyorum ama en iyi bizim resmimiz oldu. 3 yıldız aldık. 3 yıldız.
Bu oyun tamamen saçmalıklarla oynanan bir oyun.
Hayır, hiç alakası yok. Benim resmimi beğeniyorlar.
Şuna 3 yıl.
Sen çiz.
Hayır, beğenmeyecekler ya.
Çizme, sana hiç yıldız vermiyorlar. Bak fok balığı çok iyi çizerim. Gönder gelsin.
Bak.
Artık silgim de var ama kalem. Kalem fok balığı siyah olur.
<chuckles> Kalem fok balığı siyah olur.
Fok balığı değil ayrıca. Bu yuva yapan bir tane hayvan vardı ya.
Ya ben de onu diyecektim. Hamur.
Heh. Dişlerini öne çıkarttım bilerek.
<chuckles> Ya ben çıldıracağım.
Güzel. Aha bu çok iyi çizmiş.
Oo.
Bu da çok iyi. Dinozora benzetmiş.
Ya siz
Bu da köpek balığına benzetmiş.
ne ara çiziyorsunuz?
Ama gördün yine 2 yıldızı ben alarak birinci olacağım dostum. Görüyorsun.
Ya niye?
Ben en iyi çiziyorum ya, sen kabul etmesen de en iyi benim çizim.
Hayır.
Al sen çiz. Al al.
Hayır, bunlar en iyi değil.
Burçin çiziyor canlar. Bakalım kaç yıldız alacak.
Hayır ya, ben iyisini çizdiğim
Çiz bakalım. Çiz bakalım. En iyi kim alacak? Çarpıya bas, kapat.
zaman öyle olmuyor işte.
Bakalım en iyi kim şey yapmış olacak.
Ya
Süren bitiyor, haberin olsun.
gitmiyor, bir dakika.
Nasıl gitmiyor? Bu hayvan ne?
Ya ben kedi yapacaktım, gelmiyor, şey gelmiyor.
Sen fareyi kullanamıyorsun.
Hayır ya, çok tatlış bir kedi yapacaktım ben burada. Ama yapamadım.
Bir şey söyle, net söyle, benim çizimlerim daha iyi. Bu mutasyon geçirmiş bir kedi.
Hayır.
Yıldız vermeyin. Yıldız vermeyin.
Hayır.
Sen ooo. <laughs>
Şu çok tatlı, şeytan gibi yapmış birini. Şu da güzel, çok tatlı olmuş.
Aynen. Çok güzel yapmışlar.
Şu güzel boyamışsın.
Ne oldu be?
Sen yıldız alamadın.
Ya niye?
Ya sen çizemiyorsun.
Bak çok saçma çizdim, yine yıldız alamadım.
Hayır. Senin saçma çizmen önemli değil. Senin resim yeteneğin kötü.
Hayır, ne alakası var?
Sen resim çizemiyorsun.
Ha, benim resim konusunda birinciliklerim var.
Bak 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 bak. Şimdi nasıl bir şey yapacağım? Üstüne mavi gök taşı geliyor.
Arkasına da alev gibi bir şey yap böyle.
Onu ben yapacaktım zaten.
Aman.
Bak birinci net benim canlar. Şimdi hangisi güzel ama bu çok iyi olmuş.
Evet, tsunami falan.
Dalga geliyor. Bence bu en güzel olmuş canlar. Süper ama benim resim yeteneğimi herkes beğeniyor. 2 yıldız aldım.
Kesinlikle kabul etmiyorum ben. Hayır.
Ya gördün mü?
Ben böyle satranç görmedim diye ben böyle resim görmedim.
Şimdi <laughs> sanat öyle bir şey değil. Sanat sen beğenemeyebilirsin ama herkes beni beğeniyor.
Hayır. Ya o herkes
Herkes beni yıldız veriyor.
beni yıldız. <laughs> O herkes kaç yaşında?
Bak şimdi aklına ne geldi?
Ne geldi?
Aklına ne gelmiş olabilir? Çok basit bir şey geldi aslında aklına.
Ne? Hadi bakalım ne gelmiş.
Aklına geldi, ben dedi böyle bir yıldız çizsem süper olur dedi bak.
Bu kadar saçma bir şey daha görmedim hayatımda.
3 yıldız. 3 yıldız bak, 3 yıldız. Aa bununki çok iyiymiş. Güzel. Ama ben 3 yıldızı kaptım işte bu kadar. Oyunun mantığını çözdüm. Seninle oynasaydık senin şu an 10 yıldızdım, senin hiç yıldızın yoktu. Gördün mü?
Adam şu kadar güzel yapmış da.
Güzel yapmak önemli değil. Bak hepsi 3 yıldız, 2 yıldız, arada bir tane 0 yıldız var. Bunu kim çizdi acaba?
Hayır ya. Ben kesinlikle <laughs> kabul etmiyorum.
Ya. Bu oyun sana resim yeteneğini sorgulatır.
Hayır. Bu bir yetenek değil.
<laughs> Benimki yetenek.
Canlar, bu bir yetenek değil.
Tasdiklenmiş bir yetenek. 2 kere çizdin 0 yıldızdan.
Hayır ya.
Bak şimdi. Şimdi öyle bir şey çizeceğim ki kendime olan güvenim çok geldi.
Hayır, bu saçmalıklar arasından bir oyun.
Hiç alakası yok. Bak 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 bak. Şimdi bu aslında köpek değilmiş, kandırmış. Bu adamın eliymiş.
Yok. Adam da uzaylı.
Adam da böyle bir adammış.
Tamam, bu resme 3 yıldız veriyorsan ben burayı terk ederim.
Nasıl ya? Çok yaratıcı ya.
Bu resme 3 yıldız veriyorlardıysa
Bak net söyleyeyim, çok yaratıcı. Bak ne kadar kötü ejderha yapmış. Bu kafa yapmış. Bu bir şey yapmış. Ejderha çok iyiymiş.
ne kadar kötü diyor.
Bir yıldız aldım ama.
Ya var ya. Şuna bir yıldız verenin aklı yoktur.
3 yıldız ama bence hak etti bak. Ejderha çok güzel çizmiş canlar.
Yeter.
Garanti hak etti. Bak şimdi olayı çöz. Olayı çöz.
Çözemiyorum. Anlam veremiyorum.
Bak. Bu benim en iyi yaptığım resim.
En iyi yaptığın resim.
En iyi yaptığım resim. Bak şimdi.
Gül mü çizeceksin?
Tabii ki.
Hı. Arayı da yuvarlayacak. <laughs>
Ya 3 yıldızlık resim bu bence. Bakalım. Bak benimki daha güzel. Aa bu şey çiçeği çizmiş, canavar çiçek. Bu çok iyi bir şey yapmış da çok anlamadım, buna vereceğim.
Köpek kafası falan yapmış.
3 yıldızı ben aldım. 2 yıldız. Güzel güzel, 2 yıldız. Süper.
Bak düzgün yapınca daha az alıyorsun. Gördün mü?
Biraz önce 1 yıldız almıştım, saçma yaptım. Senin resmin kötü. Sen bunu kabul et oyun süresince. Çiz.
Ya benim resimde birinciliğim var.
Çiz. Çiz. Çiz bir bakalım. Çiz, birinciliği görelim.
Ya burada çizmeyle ne alakası var, tamam mı?
Hayır. Yıldız alamıyorsun sen.
Buradaki sana suratım bu, tamam mı? Şu an tamamen böyle bir surat içerisindeyim sana karşı. Böyle bir şey olamaz.
Ben çizsem daha güzel çizerdim.
Ya sus ya. Hatta sana bağırıyor falan olmam lazım şöyle.
Bu gülüyor bence.
<laughs>
Yani bunun canlar yıldız alma ihtimali yok ya. 0 yıldız. Aa, şu çok iyi çizmiş.
Evet.
2 yıldız.
2 aldım bak.
Fena değil, fena değil. Yavaş yavaş sen de beni izleyerek resim yeteneğini güzelleştiriyorsun.
Sonuçta aldım mı aldım. Ya bırak.
<laughs>
Bırak ya.
Canlar oyun çok tatlıydı. Devamı gelsin isterseniz veya bu tarz daha sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.